Merhabalar arkadaşlar. Eis Yayınları 10. sınıf ders anlatım föylerine başlıyoruz. Birinci föyümüz sayma ve olasılık 1. Bu föyde biz toplama ve çarpma yöntemlerini öğreneceğiz. Önce okuyalım, sonra açıklamamızı yapalım. Toplama yoluyla sayma. A ile B eleman sayıları sırasıyla M ve N olan iki ayrı küme olsun. Eleman sayıları M ve N. Bu iki kümenin birleşim kümesinin eleman sayısı M artı N'dir. Bu işleme toplama yoluyla sayma denir. Şimdi burada şunu anlatayım önce. Biz eğer ortak elemanları, yani kesişimleri varsa iki kümenin, A birleşim B'nin eleman sayısını hesaplarken arkadaşlar A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısı diyorduk. Çünkü ortak elemanları iki kere saydığımız için bir tanesini çıkarıyorduk. Fakat ayrıksa bu kümeler A birleşim B'nin eleman sayısını hesaplarken direkt olarak A ile B'nin eleman sayılarını topluyorduk. Yani ayrık olduğunda bu şekilde yapıyorduk zaten. Örneğin A ve B ayrık kümelerinin eleman sayıları 2 ve 3 olsun. A birleşim B kümesinin eleman sayısı 2 artı 3'ten 5'tir. Yani A ve B kümelerinden seçilen bir eleman 5 farklı şekilde seçilebilir. Direkt 2 ile 3'ü topluyoruz ve 5 diyoruz. Şimdi burada bir de şuradaki bağlaçları bir hatırlayalım arkadaşlar. Şimdi veya bağlacı bize birleşim kümesini hatırlatıyordu. Şimdi normalde biz birleşim dediğinde ya da veya dediğinde mantık ve kümelerden bildiğimiz bizim örneğin işte sadece A'dan olsun, sadece B'den olsun veya her ikisinden de olsundu veya'dan anladığımız. Ama biz burada ayrığı hiç hesaba katmıyor muyuz arkadaşlar? Kümeler ayrık da olabilir. Şimdi kümeler ayrıksa bize veya dediğinde biz sonuçta bu ikisini toplamayacak mıyız sadece? Çünkü zaten kesişimleri yok. Tamam mı? Yani burada bakın mesela 6 farklı etek ve 5 pantolonu varmış. Farklı Sinem'in giyeceği bir etek veya bir pantolon. Şimdi öğrenci burada şuna düşünüyor önce. İlk aklına şu geliyor. Yalnızca etek seçebilir, yalnızca pantolon seçebilir veya her ikisini de seçebilir deyip o şekilde yapmaya çalışıyorsunuz. Ama bunu unutuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi etekle pantolonun bir kesişimi yok. Yani bunlar tamam kıyafet ama bir kıyafet hem etek hem pantolon olamaz diye kabul ediyoruz. Belki olabilenleri vardır ama o yüzden bu kümeler aslında ayrık. Ayrık olduğu için burada veya demesinin bizim için çok da bir anlamı yok. Sonuçta biz bu kümeler ayrık olduğu için 6 etek burada, 5 pantolon burada olduğu için bir etek veya bir pantolonu 6 artı 5, 11 farklı yolla seçebiliyoruz.
Çarpma yoluyla sayma. A ile B eleman sayıları M ve N olan yine iki ayrı küme olsun. Bu iki kümenin elemanlarının oluşturduğu sıralı ikililerin sayısı M çarpı N'dir. Şimdi sıralı ikililerin sayısı dediği arkadaşlar biz geçen sene A kartezyen çarpım B kümesinin elemanlarını yazarken ilk yazılan kümeden aldığımız elemanlarla buraya da ikinci kümeden aldığımız elemanları yazarak sıralı ikililer oluşturuyorduk. Mesela burada diyelim işte A ve B elemanları olsun. Burada da C ve D elemanları olsun. Şimdi ben burada A kartezyen çarpımı B kümesini yazarken ne yapıyordum? Birinci elemanı A'dan, ikinci elemanı B'den alacak şekilde sıralı ikilileri yazıyordum. AC, AD, BC, BD. Şimdi burada kaç tane eleman oldu? 4. Peki bunun kısa yolu neydi arkadaşlar? Yani A kartezyen çarpımı B kümesinin eleman sayısını biz nasıl buluyorduk? A'nın eleman sayısı çarpı B'nin eleman sayısıyla buluyorduk. Yani A'nın eleman sayısı 2 çarpı B'nin eleman sayısı da 2. 2 çarpı 2, bakın 4 elemanlı bir küme olduğunu bu şekilde hesaplıyorduk. Şimdi burada da aslında aynı şey. Yani şöyle bakalım. Bu senin 4 çift farklı çift ayakkabısı, 3 ve 3 farklı çantası vardır. Bir çift ayakkabı ve bir çantayı. Şimdi buradaki V bağlacına yine çok takılmayın arkadaşlar. Şöyle düşünün. Benim bir kümem var. Bu kümede 4 tane ayakkabı var. Başka bir kümem var. Bu kümede de 3 çanta var arkadaşlar. Bu kümeler birbirinden ayrık. Ve ben bunların A kartezyen çarpımı B kümesini, yani bu kümelerden alınacak sıralı ikilileri hesaplamak istiyorum. Ne yapıyordum bunda ben? A'nın eleman sayısıyla B'nin eleman sayısını çarpıyordum. Yani buradan 4 çift ayakkabıdan birini, burada da 3 çantadan birini seçiyorum. Sonuç olarak ben şu anda bir ayakkabı ve bir çanta seçmiş oluyorum arkadaşlar. 12 farklı şekilde. Aşağıdaki tabloda bir sınıftaki kız ve erkek öğrencilerin sayıları verilmiştir. Bu sınıftan bir kız başkan, bir erkek başkan yardımcısı ve bir kız okul temsilcisi kaç farklı şekilde seçilebilir? Şimdi ben önce bu sınıftan bir kızlardan bir başkan seçeceğim. 16 tane kız öğrenci varsa başkan 16 farklı şekilde seçilebilir. Kaldı. Şimdi bir erkek başkan yardımcısı seçeceğim. Erkeklerden de bir tane başkan yardımcısı seçtim. Şimdi artık burada 15 kız kaldı. 15 kızdan bir kız okul temsilcisi seçeceğim. Başkan aynı zamanda okul temsilcisi olamıyor şeklinde düşünüyoruz. Burada da 15 tane kız öğrenciden bir kız okul temsilcisi seçmiş oluyorum.
A ve B ayrık iki kümedir. A'nın eleman sayısı 3, B'nin eleman sayısı 4'tür. A veya B kümelerinden bir eleman, şimdi veya da çok takılmayın, ayrık diyor zaten. O yüzden bir eleman seçeceğim için bunları topladık. 7 farklı şekilde seçilebilir ve bu toplama yoluyla sayma işlemidir. 12 kişilik bir sınıftan bir başkan ve bir başkan yardımcısı. Şimdi bir başkan 12 farklı şekilde seçildi. Geriye kaldı 11 kişi. Başkan yardımcısı seçeceğim. 12 çarpı 11 yani 132 farklı şekilde seçilir ve bu çarpma yoluyla sayma işlemidir arkadaşlar. Geçiyorum. İki farklı şapkası, 3 farklı tişörtü ve 2 farklı pantolonu olan Fatih giymek için bir şapka, bir pantolon ve bir tişört seçecektir. Fatih'in yapabileceği farklı seçimleri birer tane seçecek yani. Aslında kendine bir takım oluşturuyor şu anda. Pantolon, tişört, şapka bunları giyip çıkacak. Ağaç diyagramı ile gösteriniz ve sayısını bulunuz. Şimdi ağaç diyagramı dediğimiz şey şu. Şimdi mesela şuradan başlayalım. Ben önce pantolon seçeyim. Diyelim bu P1, bu da P2 olsun pantolonlar. Şimdi ben önce kıyafetleri pantolondan seçmeye başlarsam ya P1'i ya da P2'yi seçebilirim. Şimdi pantolonu P1 seçtim. Sonra tişörte geçtim diyelim ki. Ya şunlar da tişört 1, tişört 2, tişört 3 olsun. T1, T2, T3'ten birini seçebilirim. Diyelim ki T2'yi seçtim. Yani hangisini seçtiğim bir önemi yok. İki farklı şapka Ş1, Ş2. Şuradan hepsi için iki dala ayrılıyor. Ş1, Ş2, Ş1, Ş2, Ş1, Ş2. Aynı şekilde burada da aynı şey T1, T2, T3, pantolon 2'yi seçersek yine buradan da Ş1, Ş2, Ş1, Ş2 ve Ş1, Ş2 şeklinde yapıyoruz. Ağaç diyagramı dediğimiz bu. Sayısını bulunuz diyor. Bunun çarpma yoluyla sayma olduğunu zaten şu anda görüyorsunuzdur. 3 tişörtten birini seçeceğim. 2 pantolondan birini seçeceğim. 2 şapkadan birini seçeceğim. Toplam 12 farklı şekilde seçebilirim. Yukarıdaki kareli zeminde her bir sütunda yalnız bir kare boyanmak şartıyla. Şimdi birinci sütundan ben 3 tane kare var. Üçünden birini seçtim arkadaşlar. Şimdi her sütunda bir tane diyor. Bir tanesini seçtim. 3 taneden birini seçtim. Mesela bunu seçtim. İkinci sütunda da yine 3 taneden birini seçiyorum. Üçüncü sütunda da 3 taneden birini. Dördüncü sütunda da 3 taneden birini seçiyorum. Sonuç olarak 3 üzeri 4 yani 81 farklı desen elde edilmiş oluyor.
Şimdi bu sorudaysa bakın burada diyor ki her satır ve sütununda bir ve yalnız bir küçük kare boyanacak. Bu sefer biraz daha farklı yapacağız. Şimdi diyelim ki ben şu ilk sütundan bir tanesini boyayacağım. 3 farklı seçeneğim var. Diyelim ki buradaki gibi olsun. Şunu boyadım. Arkadaşlar ikinci sütuna geçtiğimde aynı satırda da boyanmış bir kare olmaması gerekiyor. Şurayı boyayabilir miyim? Hayır. O zaman geriye kaç farklı seçeneğim kaldı? 2. Diyelim ki şunu boyamış burada. Bunu boyadık. Şimdi üçüncü sütuna geçtiğimde artık zaten buradan burayı hiç boyayamıyorum. Buradan da burayı boyadığım için boyamıyorum. Geriye kaç farklı seçenek kaldı? 1. Sonuç olarak 6 farklı desen elde edilir. Cevap için her birinde 5 seçenek bulunan 10 soruluk bir test sınavı için cevap anahtarı kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Hiçbir işte özel bir durum yok burada arkadaşlar. Sonuç olarak ben birinci soru için 5 seçenek var. İkinci soru için 5 bu şekilde gidiyor. 10. soru için de 5 seçenek var. Yani 5 üzeri 10 farklı şekilde cevap anahtarı oluşturabiliyorum. Fakat B şıkkında ard arda gelen herhangi iki sorunun cevap seçeneği birbirinden farklı. Şimdi bakalım A, B, C, D, E, A, B, C, D, E. Birkaç tane soru şöyle A, B, C, D, E. Mesela şimdi ben birincide 5 farklı seçeneğim var. İlk soru için diyelim ki ben C şıkkını, cevap anahtarını C şıkkı olarak belirledim. İkinci soruya geldiğimde ben artık C'yi işaretleyemem. Çünkü ard arda gelen iki sorunun cevap seçeneği birbirinden farklı olacak. Geriye 4 farklı seçenek kaldı. Diyelim ki ben Bursa'yı işaretledim. Üçüncü soruya geldiğimde artık Ceyhan'ı işaretleyebilirim ama Bursa'yı işaretleyemem. Sonuç olarak 1, 2, 3, yine 4. Yani bundan sonraki 9 tane kalan soru için 4 oluyor seçeneğim benim arkadaşlar. Sonuç olarak 5 çarpı 4 üzeri 9 farklı şekilde oluşturabiliyoruz. İstanbul'dan Ankara'ya 4 farklı yol, Ankara'dan Erzurum'a 3 farklı yol vardır. İstanbul'dan Erzurum'a. Arkadaşlar bu da çarpma yoluyla saymaya giriyor aslında. Ben İstanbul'dan Ankara'ya gideceğim önce. 4 farklı yolum var. Buradan devam ediyorum. Ankara'dan da Erzurum'a 3 farklı yolum var. Toplam 12 farklı şekilde gidebiliyorum. İstanbul'dan Erzurum'a kaç farklı yoldan gidilip geri dönülebilir? Şimdi ben şöyle düşünün. Buradan buraya 4 farklı yolla geldim. Buradan da buraya 3 farklı yolla geldim. Şu anda Erzurum'dayım. Şimdi Erzurum'dan geri Ankara'ya döneceğim. Yine 3 yolum var. Ankara'dan İstanbul'a geri döneceğim. Yine 4 yolum var. Sonuç olarak 12 çarpı 12'den 144 farklı şekilde geri gidip geri dönebiliyoruz.
Giderken kullanılan yollar dönüşte kullanılmamak şartıyla. Şimdi şurayı silelim. Ben diyelim ki giderken İstanbul'dan Ankara'ya giderken şu yolu kullanmış olayım. 4 farklı yoldan birini seçtim. Ankara'dan Erzurum'a giderken de şu yolu kullanmış oluyorum. 3 farklı şekilde seçtim. Şimdi artık Erzurum'dayım. Geri döneceğim. Giderken kullanılan yolları kullanmayacağım arkadaşlar. Erzurum'dan Ankara'ya geri dönerken kaç farklı yolum var? 2 farklı yolum var. Ankara'dan İstanbul'a geri dönerken de 3 farklı yolum var. Çarptığım zaman 72 oluyor. 72 farklı şekilde gidilip geri dönülmüş oluyor. D şıkkı güzel. İstanbul'dan Erzurum'a gidişte kullanılan yol dönüşte aynen kullanılmamak şartıyla derken aslında şundan bahsediyor. Şimdi İstanbul'dan Erzurum'a 12 farklı şekilde gidilebiliyordu değil mi? Yani ben bu 12 yoldan aslında bir tanesini kullandım. Bir tanesini kullandım. Bu aynen kullanılmayacak. Yani bu bir tanesi kullanılmayacak. Geriye kalan 11 yoldan biriyle geri dönülecek. O yüzden ben 12 çarpı 11'den 132 farklı şekilde aynen kullanılmamak dediği bu oluyor. Gidilip dönülmüş oluyor. 10. soruya geldik. Bu kümenin elemanları ile 3 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılır? Hiçbir kriter vermemiş zaten bize. Ben yüzler basamağını da 5 sayıdan birini, 5 rakamdan birini, buraya da 5 rakamdan birini yazabildiğim için 5 üzeri 3'ten 125 farklı doğal sayı yazılabilir diyebilirim. Tek kaç farklı tek, yine rakamları farklı falan demiyor bize zaten. Tek doğal sayılar 1, 3, 5, yani buraya 3 farklı sayıdan biri gelebilir ama buralar yine 5'inde gelebilir. O yüzden 3 çarpı 25'ten 75 tane tek farklı tek doğal sayı yazabiliyoruz. Bu kümenin elemanları ile rakamları farklı 3 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Şimdi 3 basamaklı rakamları farklı. Başa yüzler basamağına 0 gelemez. Şuradaki 5 rakamdan birisi gelebilir. Diyelim ki 1 geldi, 1'i sildik. Artık 0 buraya gelebilir arkadaşlar. Silmemizin sebebi rakamları farklı demesi. 1, 2, 3, 4, 5. Yine 5 farklı sayıdan, rakamdan biri geldi. Şimdi diyelim ki 2 geldi. Geriye kaldı 4. Çarptığımız zaman arkadaşlar 100 yapıyor. Çift diyor. Şimdi arkadaşlar işin içinde 0 varsa bir durup düşüneceksiniz. Çünkü 0 olunca birazcık ayırmamız gerekebilir. Şimdi iki farklı özel durumu var. Şimdi 0 hem başa gelmez hem de çift. Şimdi o yüzden benim buradaki durumları ayrı ayrı yapıp toplamam lazım. Yani bir sona 0 gelenler çift diyor ya, geriye de 2 ve 4 kalıyor. Sonda 2 ve 4 olanlar. Şimdi bakıyorum.
Şuraya bir eleman, buraya da iki eleman geliyor yani. Şimdi 0 geliyor. Rakamları farklı. 0'ı sildik. Geriye 1, 2, 3, 4, 5 tane rakam kaldı. Sonra onlardan birini sildik. 4 kaldı. Ya da şimdi burası daha önemli. Şurayı düşünelim. 2 ve 4 gelebilir. Diyelim ki 2 geldi. En başa baktığımızda yüzler basamağına 0 da gelemez. 1, 2, 3, 4 rakamdan bir tanesi gelebilir. Diyelim ki 1 geldi. Şimdi ben onlar basamağına baktığımda artık 0 gelebilir buraya. 1, 2, 3, yine 4. Gördüğünüz gibi buradan 4 kere 5 20 artı 4 kere 4 16 çarpı 2'den 32 topladığımız zaman bu şekilde ayrı yapmamız lazım. Mesela C şıkkında da şimdi 5 ile tam bölünmesi için son basamağı 0 da olabilir, 5 de olabilir. Ben bunları neden ayırıyorum arkadaşlar? Çünkü sıfırın iki farklı özel durumu var. Yani hem başa gelmez hem de 5 ile tam bölünebilmenin işte sebeplerinden bir tanesi 0 olması sonunda. Şimdi o zaman sonun 0 olması veya 5 olması diye ayırdık. Şimdi sonu 0 iken 0'ı zaten şurayı bir silelim. 0'ı zaten sildik. Yazdık çünkü rakamları farklı diyor. Geriye 1, 2, 3, 4, 5 rakamdan birini, buraya da 4 rakamdan birini yazdım. Buraya bakalım. Sonda 5 var arkadaşlar. 5 varsa 5'i sildik. Şimdi en başa 0 da gelemeyeceği için 1, 2, 3, 4 rakamdan biri geldi. Diyelim ki 2 geldi. Şimdi bakıyorum 0 artık onlar basamağına gelebilir. Yine 4. Sonuç olarak 20 artı 16'dan 36 tane 5 ile tam bölünebilen farklı doğal sayı yazabiliyoruz. Şimdi geldik 12'ye. A 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin elemanları ile rakamları birbirinden farklı 5 basamaklı doğal sayılar yazılıp küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Baştan 73. sayı. Şimdi biz bunu şöyle yapacağız. Ayıracağız. 5 basamaklı. Şimdi önce mesela bir tanesini deneyelim. 1 ile küçükten büyüğe dediği için 1 ile başlayanlar. Şimdi yani 1 sildim. Rakamları farklı. 1, 2, 3, 4 rakamdan biri, 3 rakam, 2 rakam, 1 rakam. Yani sonuç olarak 24 tane burayı çarptığımız zaman. Demek ki 2 ile başlayanlar da 24 tane, 3 ile başlayanlar da 24 tane. Şimdi bunları topladığım zaman 72 yapıyor. Şimdi ben o zaman 1 ile başlayan, 2 ile başlayan, 3 ile başlayanları bitirdim arkadaşlar.
73. sayıya geldiğimde demek ki 4 ile başlıyor. Ve 72'den sonra gelen sıra olduğu için geri kalanı ben 4'ün dışındakileri küçükten büyüğe doğru sıralamam yeterli oluyor. İşte bu 73. sayı olmuş oluyor. Tabii bununla ilgili daha zor sorularda test kitaplarında çıkıyor arkadaşlar. 73'ü sormuyor da işte 80'i soruyor. O zaman biz ilk basamağa geçiyoruz. Bir de ikinci, yani ilk basamak dediğim 4'ü geçiyoruz. Bir de 1'i sıralıyoruz. İşte daha da farklı bir şey çıkıyorsa 2'ye bakıyoruz gibi gibi. Ona göre sorularda zaten yorum yaptıkça, soru çözdükçe bu oturacak bir şey. Şimdi bu sayı baştan kaçıncı sıradadır diyor. 3, 1, 2, 4, 5. Fark ettiyseniz bakın 3'ten sonrakiler küçükten büyüğe doğru sıralanmış. Yani o zaman arkadaşlar biz 1 ile başlayanları 24 dedik. 2 ile başlayanları da 24 dedik. 24 artı 24, 48. Şimdi 1 ve 2 ile başlayanları bitirdik. 3 ile başlayan en küçük sayı değil mi bu? O zaman ben bunun kaçıncı sırada olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. 49. sırada olduğunu söyleyebilirim. Tersten okunuşu kendisine eşit olan doğal sayılara palindrom sayı denir. Örneğin bu ve bu sayılar birer palindrom sayıdır. 3 basamaklı kaç farklı palindrom sayı vardır? Şimdi 3 basamaklı tersten okunuşu da kendisine eşit olması için A, B, A şeklinde olması lazım. Şimdi benim şu başa 0 gelmeyeceğini biliyorum yüzler basamağına. O zaman 3 basamaklı olmuyor. Sıfırın dışında geriye 9 tane rakam kalıyor. Yani ben şu A'nın yerine 9 farklı rakamdan birini yazabilirim. Zaten direkt olarak buraya da aynı sayıyı yazacağım için burayla ilgili bir işlem yapmama gerek yok. Şimdi ortadaki onlar basamağına ise ben 0'ı da yazabildiğim için buraya da 10 farklı rakamdan birini yazabiliyorum. 90 tane farklı palindrom sayı, 3 basamaklı palindrom sayı yazabiliyorum arkadaşlar. 3 basamaklı ve en az bir basamağı tek sayı olan kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Şimdi ben burada en az biri sorduğu için tüm 3 basamaklı sayılardan hiçbir basamağında tek olmayan 3 basamaklı sayıları çıkarırsam geriye en az bir basamağında tek olan sayı 3 basamaklı sayılar kalmış olur. Tüm 3 basamaklı sayılar arkadaşlar. Şimdi bakıyorum 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yazalım buraya. Şimdi tamamı dediğimiz tüm 3 basamaklı sayılar dediğimiz başa 0 gelmeyeceğine göre 9 rakamdan biri. Rakamları farklı falan demediği için buraya 10, buraya da 10, toplam 900 tane 3 basamaklı sayı yazabiliyoruz. Şimdi ben bundan neyi çıkaracağım arkadaşlar? Hiçbir basamağında tek olmayan 3 basamaklı sayıları bulacağım.
Şimdi tek olmayan dediğine göre ben tek sayıların hepsini sildim. Geriye 0, 2, 4, 6, 8 kaldı. Yani 5 tane rakam kaldı. Şimdi ben başa yine 0'ı yazamayacağım. Buraya 4 rakamdan birini yazmış oldum. Silmiyorum çünkü rakamları farklı demiyor. Ya o için buraya 4 dedim ama bir tanesini silmiyorum. Buradan sonrasına 5 rakamdan biri yazılabilir. Buradan da ne çıkıyor arkadaşlar? 100 çıkıyor. 900'den 100'ü çıkarttığımız zaman 800 yapıyoruz. Peki bunu şöyle değiştirelim. Bize burada rakamları farklı deseydi biz bunu nasıl yapacaktık? Şimdi yine çıkaracaktık. Şimdi burada ne olacaktı? 9 rakamdan birini yazdım. Diyelim ki 1'i yazdım diyecektim. Artık 0'ı da yazabildiğim için yine 9 olacaktı. Yine 1 azaltacaktım. 8 olacaktı. Bu tamamı tüm 3 basamaklı sayılar olacaktı arkadaşlar. Hiçbir basamağında tek olmayan 3 basamaklı rakamları farklı sayıları bulmak istersek. Şimdi bak burada 1, 2, 3, 4, 5. Başa 0 gelemiyordu. Buraya 4 yazdık. Diyelim ki 2'yi yazdık. Ama artık 0'ı yazabiliyoruz. 1, 2, 3, yine 4. Azalttık 3. Bu şekilde yapacaktık. Bu sefer de bundan bunu çıkarıp bulacaktık. Rakamları farklı deseydi. İki ilçe arasına yeni başlatılan bir otobüs seferi için sefer ismi seçilecektir. 3 haneli sefer isminin ilk iki hanesi 0 hariç birbirinden farklı rakamlardan ve 0 hariç. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'dan ikisini buraya yazacağız. Farklı olacak. Son hanesi ise sesli harften A, E, I, I, O, Ö ve U, Ü'den oluşacakmış. Bir tanesini seçip buraya koyacağız. Buna göre hattın isminin ilk hanesi 9 veya son hanesi A. Şimdi bakın burada da veya var. İşte bu bizim son sorumuz. Demiştim ya size ilk soruda, son soruda da veya var ama orada bir farklılık var. Şimdi arkadaşlar bu soruda ilk hanenin 9 olması. Şimdi ilk hanesi 9 olanların içinde son hanesi A olanlar da var. Olmayanlar da var. Bunu şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. İlk hanesi 9 olanlar veya diyor ya artı son hanesi A olanlar. Şimdi arkadaşlar ilk hanesi 9 olup son hanesi A olanların içinde de zaten bir yandan hem ilk hanesi 9 hem son hanesi A olanlar yok mu? Mesela küme şeklinde gösterelim bunu, daha iyi anlarız. Şimdi bunun kesişimi var. Şimdi burası ilk hanesi 9 olanlar kümesi. Burası da son hanesi A olanlar kümesi. Şimdi bu kesişimdekiler ne? Hem ilk hanesi 9 olan hem de son hanesi A olan. Yani ben ilk hanesi 9 olanları toplarken bu kesişimi aldım burada. Son hanesi A olanları toplarken de bu kesişimi bir daha aldım. Ne yapmam lazım şimdi? Çıkarmam gerekiyor. Kesişimi iki kere yazmış oldum, iki kere toplamış olduğum için ilk hanesi 9, son hanesi A olanları çıkartmam lazım. Çünkü kesişimi olan kümelerde A birleşim B kümesinin eleman sayısını hesaplarken eleman sayısı A artı eleman sayısı B eksi eleman sayısı A kesişim B yapıyorduk. Şimdi o zaman bunu hesaplayalım. İlk hanesi 9 olanlar. Şimdi zaten ben buraya diyelim 9'u yazdım. Şöyle yazayım. 9'u buraya yazdım. Burası yani 1 belli. Rakamları farklı olacak. Geriye 8 tane rakamdan birini yazdım. 8 tane de sesli harf var. Burada 8 sesli harften birini yazdım. 8 kere 8 64 oldu burası. Şimdi bakalım son hanesi A olanları hesaplayacağız. Şurada hesaplayalım. Şimdi burası A. Yani burası 1 arkadaşlar. Belli. A'yı sildik. Zaten silmemize gerek yok. Başka harf yazmayacağız. Buraya ben 9 farklı rakamdan birini, rakamları farklı dediği için buraya da 8 farklı rakamdan birini yazabilirim. Yani 72 tanesinin son hanesi A. Peki şimdi ben neyi çıkaracağım arkadaşlar? Kesişimi iki kere hesaplamış oldum bunların içinde. Bir tanesini çıkartmam lazım. İlk hanesi 9, son hanesi de A olanları çıkartacağım. Şimdi 9'u sildim. A'yı zaten silmeme gerek yok. Geriye şurada 8 rakam kaldı. Ben buraya 8 rakamdan birini yerleştirebilirim. 1 çarpı 8 çarpı 1'den de 8 geliyor. Yani ben 64 artı 72 eksi 8 diyerek yapmam lazım bunu. Buradan da toplayıp çıkarttığımız zaman 128 yapıyor. Bakın ilk soruda ayrıktı kümeler. Hatta pantolon ve etek örneği vardı. Şimdi biz Hem pantolon hem bir kıyafetin hem pantolon hem de etek olmayacağından bahsetmiştik. Fakat burada sonuçta ilk hanesi 9 olanların içinde son hanesi de A olanlar da var. O yüzden kesişimleri var. Kesişimleri olduğu için işte burada bakın veya dediğinde biz farklı şekilde yapmış olduk. Evet, ödev testlerine kadar geldik arkadaşlar. Bu ilk ünitemiz birazcık yani oturup 3 tane soru bankasından bitirmiş de olsanız 4. soru bankasına başladığınızda hala çözemediğiniz bir sürü olabilecek, bir sürü soru olabilecek bir ünite arkadaşlar. O yüzden moralinizi bozmayın. Ne kadar çok soru çözerseniz o kadar iyi. Zaten üniversite, geçmiş yıllardaki üniversite sınav sorularına bakarsanız o test kitaplarında gördüğünüz çok ayrıntı soruların hiçbiriyle alakalı olmadığını görmüş olacaksınız. Daha sonra devam edeceğiz ikinci föyle. Görüşürüz.